Hayri.
Sizin isminiz?
Cafer.
Kaç yıldır tanışıyorsunuz?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Alo. Alo. Ha, hayırlı işler.
Cevdet! Şerefsiz! Hadi şerefsiz sensin lan!
Namussuz.
İyi misin dayı?
Amcacığım.
Allah senin belanı versin lan.
Ne kadar komik.
Bebekken bununla oynarmışım.
Benim de vardı böyle bir oyuncağım.
Bana ne?
Aklıma ne geldi? Biz de sevdiğimiz eşyayı saklayabiliriz böyle. Bir yıl sonra açıp bakarız. İnanamıyorum sana. Ekmek arası köfte de mi koydun?
Ne sandın? Ne yapayım? En sevdiğiniz şeyleri koyun demiştiniz. Ben de koydum.
Senin kafanı
Ne? Hayri, sana ne diyeyim ben şimdi?
Bu nedir lan?
Aa, bu ayran boş ama.
Ciddi misin oğlum?
Hadi arkadaş, akşam oldu, atsana.
Mert.
Anan nasıl moruk?
Aa, yeter artık ama.
Geliyorum Hayri. İyi poz ver de güzel çıksın.
Söyle bana Kamil. Çok mu kötü? Eyvah! Şu hale bak.
Şimdi ananı laciverde boya.
Yine siz ha? Dördüncünüz nerede?
Ay.
Ben şimdi size gösteririm.
Hayri, ellerini kavuştur.
Siz hala oyuna devam mı ediyorsunuz?
Doğrudur.
Onaylıyorum ben de.
Dayı ne diyorsun?
Sen neye baktın?
Şimdi bu ipler öyle bir dolanıyor ki bütün bu mahalleyi kaplıyor.
Ne yapayım?
Şunun tipine bir bak.
Hayri, yine eşsiz hayal gücün çalışmaya başladı.
Kapat çeneni!
İpi takip edeceğiz.
Aman Allah'ım.
Mert.
Sen salak mısın?
Tabii ki.
Yelkenler fora!
Bağırma lan milletin içinde!
Kamil.
Duydun mu kaptan?
O da neydi öyle?
Bir denizci olabilir.
Hayır. Bu da benziyor.
Anana Kapat lan o çeneni!
Her denizci gibi gemiyi bu garip şeyden koruyacağız.
Burayı terk et!
Ne zaman dönmüş amcasının yanından?
Ne bileyim abi.
Size bir sürprizim var. Birazdan geleceğim.
Süpürgeye mi bineceğim diyor.
Senin kafanı.
Yok yok. Kirazlar diyor kirazlar. İyice kızarmış. Alal olmuşlar.
Ne alakası var lan?
Az bir işim kaldı. Siz sakın gelmeyin.
Şimdi de Akın evde dedi galiba.
Hasbinallah. Başımı boruya vur.
Akın.
Anan nasıl moruk? Kapat lan çeneni kapat.
Basri amca, bize biraz taktik verirsin değil mi?
Yok.
Oo, işte
Hayri biliyorsunuz ki oldukça renkli bir kişilik.
Tabii efendim.
Hayri, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize bugün ne anlatacaksın?
Sana ne lan?
Yani işte herhangi bir şey anlat.
Bir gün askerde yatıyorum. Tenbaşı Jason geldi. Abi dedi kalk komutan seni arıyor. Dedim beklesin. Bir gün önce Erray'ını kurtarmışım. Bir de sabah içtimaya mı katılacağım?
Hayri'nin nefes kesen hikayesinden sonra Kamil'e dönüyoruz. Kamil.
Anan nasıl moruk?
Alo! Buyurun.
Oğlum Mert, ben Basri amcam.
Merhaba Basri amcacığım. Basri amca arıyor.
Ne yapayım?
Babamı mı istiyorsun Basri amca?
Yok evladım.
Ananı arıyorum.
Gerçekten mi?
Göremezsin tabii Akıncığım. Kuzenim dünyanın ta öbür ucundan getirdi bunu. Buldum.
Ha?
Saklambaç oynasak?
Yürü git lan.
Saklambaç?
Ya oğlum mal mısın sen ya?
Kamil boşuna uğraşma. Biz bugün yapacak bir şey bulamayacağız. Çok sıkıldık Rüstem abi.
Bana ne?
Şu bavulu taşımaktan da belim büküldü.
Bavulda ne var abi?
Seni hiç alakadar etmez.
Abi.
Bu nedir lan?
Mahalle sakinlerine duyurulur. Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
Lan bırak. Hadi git dönme geri kapansın ya.
Şunun tipine bir bak.
Ver ver.
Kamera ve kaset nerede Hayrici?
Bağırma lan milletin içinde.
Müjdemi isterim.
Ben hamileyim.
Kamil.
Dayı ne diyorsun?
Hale, yıldızları dizdin mi?
Rafadan bir, durumun nedir? Merkez, kayıp astronotu görüyorum. Yüzbaşı Hayri iyi misiniz?
Burayı terk et!
Fırtınaya yakalanmadan sığınak bulmalıyım. Sakin, sakin. Geçecek.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Hoşça kal baba.
İzci takımı. Dikkat. İleri.
Abi.
Heh?
Kara köpek seni.
O olmadan benim gözüme bir damla uyku girmez.
Neye gülüyorsun lan?
Bu tören yürüyüşü ne kadar da yorucu oluyor.
Öyleymiş tamam.
Akın.
Senin anan var mı?
Abi.
Sen salak mısın?
Doğru söylüyor. Sahildeki koruya gitsek daha iyiydi.
Sen sus lan. Vitaminsiz.
Ya da getirdiğin nevresimlerden birini gerelim ağaca.
Onlara kıyamaz şimdi. Ütüsü bozulunca uyuyamıyormuş.
Uyuyamam tabii.
Evet, devam et Kamil. Sonra?
Sonra iniş takımlarının açıldığını gördüm.
Allah Allah.